Şekildeki devrenin osilasyon frekansını ve osilasyon şartını bul denmiş. Burada iki adet opamp var. Opampların iki tane ana özelliği vardı ideal opampların. Onlar neydi? Girişindeki gerilim, yani artı ucundaki gerilim ile eksi ucundaki gerilim birbirine eşittir. Ve artı ucundan içeriye giren akımla eksi ucundan içeriye giren akım birbirine eşittir ve bunların değerleri sıfırdır. Şimdi incelemeye başlayalım. Şimdi V C eşittir sıfır. Neden? Çünkü şuradaki gerilim V C ise eksi uç ile artı uçtaki gerilimler birbirine eşit olacağı için şuradaki gerilim V C ise buradaki gerilim de V C'dir. Ve bu uçta toprağa bağlanmış olduğu için burası sıfır volt ise şuradaki V C de sıfır volt olarak bulunur. Şimdi burada bir işlemimiz var. O da şu şekildedir. Neydi şuradaki ikinci kuralımız? Buradan içeriye doğru bir akım akmıyordu. Aynı şekilde buradan içeriye doğru da bir akım akmıyordu. O halde akım bu koldan gelip bu şekilde devam edecek ya da bunun tersi bir şekilde buradan gelip şu şekilde yola devam edecektir. Yani şuradaki direncin üzerindeki akımla buradaki kondansatörün üzerindeki akım aynıdır. Biz akımın şu şekilde geldiğini düşünelim. Tersini alsak da sonuç farklı çıkmaz, aynı olur. Şimdi şuradaki R direnci üzerindeki akım nedir? Bunun üzerindeki gerilim yani V C eksi V B bölü buradaki direnç olan R eşittir. Şuradaki gerilim de nedir? V sıfır eksi V C bölü şuradaki kondansatörün empedansıdır. Onun empedansı da bir bölü J V C'dir. E biz V C'nin sıfır olduğunu buradaki şekle bakarak söylemiştik. O halde V C'nin yerine sıfır koyduğumuz zaman sıfır eksi V B bölü R olmuş oldu şurası. Eşitliğin sağ tarafı da V sıfır eksi sıfır bölü bir bölü J V C olmuş oldu. Burada sıfırı sildiğimiz zaman eksi V B bölü R oldu eşitliğin sol tarafı. Sağ tarafta da V sıfırın oldu fakat buradaki bölü işaretinin altında bir bölülü bir ifade olduğu için şuradaki ifade V sıfırın yanına çarpım durumuna geldi ve şu şekli almış oldu. Peki biz buradan V B'yi çektiğimiz zaman nasıl oldu? Şuradaki R karşı tarafa çarpı olarak geldi. Şu eksi de öbür tarafa geçmiş oldu. Sonuçta nasıl oldu? Eksi J V C R çarpı V sıfır olarak biz şuradaki V B'yi bulmuş olduk. Devam edelim. Şimdi şurada baktığımız zaman buradan içeriye de herhangi bir akım akmıyor. Buradan içeriye de herhangi bir akım akmıyor. Buradaki gerilim V A ise buradaki gerilim de V A'dır. Çünkü artı ve eksi uçlardaki gerilimler birbirlerine eşit oluyordu. O halde buradan gelen akım şu şekildeki dört R'nin üzerinden geçer ve şuradaki dört R'nin üzerinden de yine aynı akım geçmek suretiyle toprağa ulaşır.
V B'nin eksi olması durumunda akım buradan bu tarafa doğru akar ama bu bizim sonuç açısından önemli değildir. Biz akımın buradan buraya aktığını düşünelim. O halde şuradaki gerilim V A ise buradaki gerilim de V A, dolayısıyla şuradaki gerilim de V A'dır. Şuradaki dört R'nin üzerinde düşen gerilim V A eksi sıfırdır. Çünkü, çünkü şurası toprak bölü aradaki direnç olan dört R eşittir dedik. Geldik şuraya. Şuradaki dört R'nin üzerinde düşen gerilim de V B eksi V A bölü dört R de şuradaki dirençtir. E bunların paydaları birbirine eşit olduğuna göre şunlar gitti ve dolayısıyla buradaki sıfır da gidince V A eşittir V B eksi V A olmuş oldu. Şuradaki eksi V A'yı eşitliğin sol tarafına getirdiğimiz zaman iki V A eşittir V B oldu. V A'yı çektiğimiz zaman V B bölü iki olmuş oldu. E biz V B'nin ne olduğunu da burada bulmuştuk. Onu da getirdik yerine yazdık ve V A'yı V sıfır cinsinden bulmuş olduk. Devam edelim. Şimdi <clears throat> şuradaki gerilime biz V A demiştik. Şuradaki gerilim de aynıdır. Çünkü bu iki, bu iki nokta aslında birbiriyle aynı noktadır. Dolayısıyla burada şimdi üç tane akım söz konusudur. Buradan içeriye bir akım gitmediğine göre önce şuradan şu tarafa doğru giden akımı hesaplayalım. Merkezimizi V A olarak düşünelim. V A eksi şu iki R'nin bu tarafındaki gerilim nedir? Şu şekilde devam ettiğimiz zaman V sıfırdır. Yani V A eksi V sıfır bölü aradaki direnç iki R artı dedik. Şuranın gerilimi nedir? V A'dır. Şurası toprak olduğu için sıfır, yani V A eksi sıfır bölü şuradaki kondansatörün empedansı bir bölü J V C artı dedik. Şuradan geçen akım o da nedir? V A eksi V B bölü R F'dir. Bunların üç akımın toplamı neye eşittir? Sıfıra. O halde devam edelim. Şimdi burası V A eksi V sıfır bölü iki R aynen kaldı. <clears throat> Şimdi burada V A eksi sıfırı silince şu yukarıda sadece V A kaldı. Payda da bir bölü J V C olduğu için şu paydadaki durum ne oldu? Yukarıya çarpı olarak gelince V A çarpı J V C olmuş oldu. Şuradaki V A eksi V B bölü R F eşittir sıfır ifadesi aynen duruyor. Şimdi biz bir önceki ifademizde en sonki bulmuş olduğumuz ifade şuydu. V A'yı şu şekilde bulmuştuk. V B'yi de şu şekilde bulmuştuk. Şimdi en sonki bulmuş olduğumuz ifadede V A'ları ve V B'leri yerine koyalım. Koyduğumuz zaman nasıl oldu? Bakın V A diyor. V A'yı da biz şu şekilde bulmuştuk. Bakın getirdik onu yerine koyduk. Sonra ne diyor bize? Eksi V sıfır diyor. Bakın o burada duruyor. Paydamız iki R'ydi. Bakın burada durdu. Şimdi burada ne diyor? V A çarpı diyor. V A bakın buradaydı. Onu da getirdik. Buranın yeri de yazdık. Çarpı J V C o da burada duruyor. Artı dedik. V A. V A şuradaki bakın aynısı buraya geldi. Ne diyor? Eksi V B. Bu eksi buraya geldi. V B'nin başında da eksi olduğu için onu da parantez içinde şu şekilde yazdık. Bölü R F'miz de duruyor. Eşittir sıfır dedik. Burada bir şey dikkatimizi çekti.
Burada paydaki bütün ifadelerde V sıfırlar çarpım durumunda. O halde biz buraları V sıfır parantezine alıp onu da silebiliriz. O yüzden paranteze almakla uğraşmayıp şuradaki V sıfırları sildiğimiz zaman geriye ne kaldı? Bakın eksi J V C R bölü iki, iki R de aşağıda. V sıfır burada silindiği için burada bir kaldı. Şuradaki ifade aynen kaldı. V sıfır silindi. Şurada J V C'miz duruyor. V sıfır silinince şu şekilde oldu. Şuradaki V sıfır silinince de bu hale geldi ve şu şekilde kısaltmış olduk işlemimizi. Şimdi devam edelim. Şimdi bakın eksi J V C R burada duruyor. Şuradaki iki, buradaki iki R aynen burada duruyor. Bu eksi birimiz de burada. Burada sıkıntımız yok. Şimdi geldik buraya. Nasıl oldu şimdi? Çarpalım. Şurada J ile J'yi çarptık. J kare oldu. J kare de I kare gibi eksi bire eşittir. Şu başındaki eksi ile birlikte birbirini götürdü ve şuradaki işaret artı olmuş oldu. Şuradaki W ile bu W'nin çarpımı W'nin karesi. C ile de C'nin çarpımı C kare oldu. Çarpı R bölü iki olmuş oldu. Şuradaki ifade de aynen olduğu gibi kalacaktı. Fakat ne oldu? Şu eksiyle şu eksi yan yana olunca birbirini götürdü ve aradaki işaret artı olmuş oldu. Buraya kadar geldik. Devam edelim. Şimdi nasıl yaptık? <clears throat> Şuradaki bakın V kare C kare R bölü iki ifadesiyle şuradaki ifade aynen sol tarafta kaldı. Şu ifadeyi eşitliğin karşı tarafına geçirdik. Neden böyle yaptık? Çünkü şurası da eksi, burası da eksi. Dolayısıyla biz bunu eksi parantezine alabilirdik. Eşitliğin öbür tarafına geçirince bakın bu artı oldu. Şuradaki eksilik de gitti. Şuradaki eksilik de gitmiş oldu. Şimdi devam edelim. Şimdiki yapmış olduğumuz işlemle bakın şuradaki ifade aynen olduğu gibi buraya geldi. Şimdi burada payımızda ne var? Eksi J V C R var. Şimdi burada iki var. Bir de bunun paydasında bölü olarak bir de R F var. Yani bir bölü bir tane daha bölü olursa bunların ikisi çarpım durumunda payda olur. Bakın onu da bu şekilde yazdık. Şurada da J V C R bölü R F olmuş oldu. Devam edelim. Eşitliğin öbür tarafında da payda iki tane ifade olduğu için bunu da tekrar parçaladık. Ne var yukarıda? J V C R'miz var. Buradaki iki ile buradaki iki R bölünün bölüsü gibi olmuş olduğu için bunların ikisi çarpılır ve dört R olmuş olur. Artı dedik. bir bölü şuradaki paydamız iki R olmuş oldu. Şimdi şuradaki en sonki bulmuş olduğumuz ifade şuydu. Bakın onu burada yazdık. Şimdi ne yapalım? Buradaki reel kısımları eşitleyelim. Reel kısım, bakın şurası bir reel kısımdır. Yani şurada, şurada bakın J'li bir ifade olduğu için burası reel değildir. Şurada J'li bir ifade olduğu için bu da reel değil. Burada J'li olduğu için bu da reel değil. Dolayısıyla şuradaki ifadeyi buradaki ifadeye eşitlemiş olduk. Şimdi burada paydamızda iki var. Burada da paydamızda iki var ve bunların ikisi de çarpım durumunda olduğu için ne oldu? Bunlar gitti. Gidince sol tarafta ne kaldı? V kare C kare R kalmış oldu. Eşitliğin öbür tarafında da bir bölü R var. E biz şimdi frekansı bulmak istediğimize göre W'nin karesini burada sabit bıraktık.
Buna çarpım durumunda olan C kare ve R'yi şuradaki bir bölü R'nin paydasına çarpı olarak getirince C kare R kare olmuş oldu. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda W'nin karesi W olmuş oldu. bir dışarıya bir çıktı. C kare C olarak, R kare de R olarak çıkınca osilasyon frekansımızı biz bir bölü C R ya da R C olarak bulmuş olduk. Allah'a şükür. Devam edelim. Sanal kısımları eşitleyelim ya da imajiner kısımları. Şimdi burası R L'di, burası da R L'di. O halde şu geri kalanlar ne oldu? Sanal oldu. Bakın onları da eşitledik. Dikkatimizi çekti. Burada payımızda J V C R var, burada da var, burada da var. O halde demek ki bunları biz sadeleştirebiliriz. Sadeleştirdiğimiz zaman geriye ne kaldı? Eksi bir bölü iki R F. Şurada ne kaldı? Artı bir bölü R F eşittir bir bölü dört R olmuş oldu. Şimdi sol tarafta bunun paydası iki R F, bu R F'ydi. O halde bunun da paydasını iki R F yapabilmek için hem payı hem de paydayı iki R F ile çarptık. Hem payımız hem de paydamız aynı olduğuna göre ne oldu bu sefer? iki ile eksi biri topladık. bir bölü iki R F eşittir bir bölü dört R olmuş oldu. Bunların payları eşit olduğuna göre paydalarını eşitledik. Yani iki R F eşittir dört R oldu. Bunları da iki ile sadeleştirdiğimiz zaman R F eşittir iki R. Bu da bizim osilasyon şartımızmış.